Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da hem yıldız biletindeki 40. seviyeye kadar gelen ödülleri alacağız. Hem de aynı zamanda UCL takaslarını yapacağız. Öncelikle bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün yeni bir etkinlik geliyor. Aslında yeni etkinlikle ilgili bilgi paylaşacaktım arkadaşlar ama çok formatım olmadığı için paylaşmayı tercih etmiyorum. Belki bunu yarın yapabilirim. Öncelikle dediğim gibi videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her gün TikTok yayınlarımız açıklama kısmındaki linkten gelip TikTok yayınlarına gelebilirsiniz. Genel olarak saat 9'da veya 9.30'da başlar arkadaşlar. 1 saatlik yayınlar yapıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bir sponsorumuz var. Sponsorumuz OyunX. OyunX arkadaşlar Türkiye'nin FIFA Mobile'deki tek yetkili FIFA Point satıcısı. Bu hafta içerisinde bakın gecikme sebebi tamamen EA'den kaynaklı. Bu hafta içerisinde arkadaşlar Eyüp abiyle konuştum. Bu hafta içerisinde FIFA Points'lerin oraya da geleceği söylendi ve gönül rahatlığıyla oradan güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda Knight Online, PUBG Mobile, League of Legends gibi bir sürü online çevrim içi oyununda oyun içi satın alımını oradan yapabilirsiniz. Gelelim ilk başta buradan ödüllerimize, ondan sonra da gidip takaslarımızı yapacağız. Bakalım takaslardan ne kadar şanslıyız. Aynı zamanda kahramanlar kısmındaki oyuncularımı da alacağım arkadaşlar. Orada birikmiş oyuncularım var. 101 genden başlıyorum. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Bu arada şu parmağım kapı arası kaldı arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bakın nasıl duruyor. Şöyle gösterebilirsem, evet. Kapı arasında kaldı. Muhtemelen bir hafta içerisinde o kendiliğinden gider diye düşünüyorum. Devam edelim. 103 ile başladık. 101 verdi. 101 vermemesini istiyorum. Daha böyle iyi oyuncular verirse beni çok daha tatmin eder. 102 Wendel'i verdi. Acaba merak ediyorum. Yüksek genli bir şey verecek mi ya? Hiç vermedi bu arada. Galiba buradaki ödüllerin aralığı da sınırlı. ADM'yi verdi. UCL 23 yıldız biletinden bir tane de Fabio Cardoso, keşke onu vermemiş olsaydı. 102 vereceğini tahmin ediyorum. Hadi bakalım ne verecek? Yüzgen M yere verdi. Abi ne yapacağım ben onu ya? Harbiden ne yapacağım? Devam edelim. Burada ne verdi? Buradan da Yüzgen Samuel Suarez'i verdi. Abi neredeyse yani nerede bir tane gereksiz varsa hepsini bize verdi. 101 Harvey Elliott. Tamam, buradan başlayacağız. En sona şeyi alırız. Calabria'yı alırım diye tahmin ediyorum. 102 Nielsen'e verdi. Burada ne verecek? UCL yıldız biletinden Aurelio Boyte'yi verdi abi. Yapma gözüm ya. 104 Vitinha gayet güzel iş görebilecek bir konumda. Bakalım buradan ne verecek? Yok, Lens'i verdi. Lens. İsme bak abi, Lens. Devam edelim. Burada ne verecek merak ediyorum. Sırayla ilerliyoruz fark ettiyseniz. 102 gen gene Wendel'i verdi. Galiba oyuncum kalmadı. 24'te bir tane varmış. Onu da alalım. 102 gen Knauff'u verdi. 103 genim var. 102 genim var ve 102 genim var. En son 103'ü açalım. Hadi 102'den bir tane güzel çıkart ya lütfen.
103 gen Juan Jesus vardı. Juan Jesus dedik. Oo, yola gitti. Ama muhtemelen 105 gen falandır. Jota falan mı? Sol bek Nuno Mendes. Dortmund Guerrero kaçken 106. 106 Guerrero'yu vardı. Bu arada mutlu oldum çünkü hiç yola gideceğini falan tahmin etmiyordum. Güzel, çok da işime yaramayacak ama olsun. Olsun abi. Şöyle devam edelim. Coins'imizi de ufak ufak artıracağız bu arada. Bir daha yola gider misin? Yapma iki gözüm. Guric'i verdi. 197 milyon coins'imiz vardı. Bakalım tüm ödülleri aldığımız noktada ne olacak? UCL Premium Logosu, Global Native forması, 500 FIFA Points, aktarım ögeleri ve Calabria'yı da verdiğine göre arkadaşlar artık Puleras tam 200 milyoncuğumuz oldu arkadaşlar. Gayet mutluyum. 200 milyonu da güzel işlerde kullanacağız. Bu arada şundan da bahsetmek isterim. Takip listemde iyiden iyiye azalan bir tane burada Toure var. Toure alınabilir mi bilmiyorum. İki gözümün çiçeğini alabilirim. 136 gen takımımızda umarım iş yapar. Ha, nereye geliyorduk? Şuraya geliyorduk. Canlı etkinlikler kısmından. Abi o kadar hızlı konuştum ki neredeyse tükürük attım. Kahraman serüveni kısmına bak gene. Kahraman serüveni kısmından burada iki tane ustam var. 105'lerden satılamazlardan iki tane alayım. Bir tanesi kimmiş? 105 gen Kin ve buradan da Campos'u bize verdi. 300 jetoncukla beraber bir kere alabiliyor zaten. Burada da ilerlediğimiz noktada bize vereceği ise 106 gen, 107 gen ve en son olarak 108 gen forma ve Lego Heroes formalarını da çok merak ediyorum abi. Burası Kahramanlar Birliği. Şu an 220'ye alınıyor. Onun dışında Capdevila var. 440'a satılamaz olarak ve yeni kahramanlar ise Mayıs ayında gelecek. O yüzden ben acele etmeyeceğim. Mayıs ayındaki kahramanlara kadar kasmaya devam edeceğim. Ne yapacaktık? Gelecektik buraya UCL takaslarına. UCL takaslarına merak ediyorum neler çıkartacağız. Muhtemelen 103'te çok fazla oyuncum yok. 8 oyuncu istiyormuş. Var mı 8 tanemiz? Hemen bunları Indiregandi Mindiregandi yapalım abi. Ne verecek? Buradan 103'gen Tataruşanu'yu verdi. Oyuncu takasından devam edeceğim. Şampiyonlar Ligi'nden 103'e 105 6 adetimizi verdik. Hadi bakalım. Umarım hayırlı uğurlu olur. Güzel bir oyuncu vermesini temenni ediyorum. 106 gen takasına gidiyoruz. Ya 106 genden daha yüksek genli oyuncu verir mi bilmiyorum. Galiba vermiyor. 106'ya 106 veriyor. Belçika geldi. MO pozisyonunda kim olabilir? Kulüp Brugge Van Eken mi? Van Eken'i verdi. Van Eken'i ne yapacağım abi? Ne tarafıma tövbe yarabbi tövbe. Oyuncu takasından buradan var mı başka? 103 genlerden yok. Tamam, devam edelim. 106'dan devam edeceğiz oyuncu takasından. Şöyle 108 gen UCL ikonlar takasına gideceğiz. 8 adet oyuncu istiyor. Bir adet oyuncumuz eksik. Bir tanesi Guerrero, bir tanesi Van Eken. Bir tane alalım. Pazar kısmına gideceğim takip listesine. 106 gen oyuncu istiyordu. Fark etmiyor. 1.980'den bir tane satın alıyorum. Hemen gidip oradan takasımı gerçekleştireceğim. 198 milyoncuğumuz var şu an için.
Gel abim. Hadi artık emirlerim kısmından beni yormadan ver. Şöyle belki verdi. Oyuncu takasına gideceğim. Oyuncu takasından hemen şöyle oyuncu takasına gidelim. 108 gen oyuncu takası. Lütfen mekik dokuyacak bir oyuncu var. Para edecek olan bir oyuncu var. Baresi olabilir. Farklı farklı oyuncular olabilir. Kovacic'i de verdik. Bayağı para da harcayacağız ama. Hadi bakalım bastık abi ya. Hayırlısı olur inşallah. Çok lan bir anda karardık. Sol kanat görmedim bile kim oldu. City 107 gen oyuncu vardı. Yani 108 gen Grealish'i verdi. Çok da tatmin olmadım açıkçası. Ama yükselen bir Grealish 11 milyon 400 bin. Gayet güzel. Yükselen oyuncu vermesi işimize gelir yani. Gelmez değil. 109 gende burada ne var? Bir tane MO'da bir tane de Koeman var. Koeman'ı da verebiliriz. Hernandez'i de verebiliriz. Peki buradan bizden ne verebilir? Bunlardan birini verebilir. Ama yükselemeyen oyunculardan bir tanesi olursa gerçekten çok üzülürüm. Bakalım oyuncu takasından hiç yapmadığım bir tane 110 gen takası var. 110 gen takasında ise 6 tane UCL oyuncusu istiyor. Bu biraz can sıkar ama burada ne verir abi? 110 genlerden birini verir. Cafu 110 ikon takasını da yapalım ya. Canım istedi. Niye olmasın? Burada 111'i daha önceden yapmıştık mı? 111'i de yapmamışız. Tamam 109'a gidelim önce. 109'dan 3 tane istiyor. Hemen şunları vereceğim. Valla ne vereceğini merak ediyorum. Sol kanat Grealish'i de verdik ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen buradan çok güzel bir epik oyuncu bize getir lütfen. Hadi bakalım. Kullanmayacağım oyuncular olduğu için hiç canımı sıkmayacağım. Fransa Mbappe. MF verdi ya. Benzema'yı verdi. 12 milyon 800 binden Benzema'yı verdi. İşime yaramayacak. Yani zarar ediyorum tabii ki de. Çünkü 12 milyon 8 bin Grealish'in parası neredeyse o. İkon oyuncu takasına geleceğim arkadaşlar. İkon oyuncu takasından merak ediyorum. İki tanesini verdim. Kaldı 4 adet. 4 adetten bir tanesi Bernardo Silva. Bernardo'yu hemen kadrodan çıkarayım. 3 adet alayım. Çok fazla para harcamak istemiyorum o yüzden. Bernardo'cuğum seni mecburen çıkarmak zorunda kalacağım. İki gözümün çiçeği. Evet, yükselmesine rağmen kullanmayacağım arkadaşlar. Çok önemli değil. Zaten buraya Gavi takviyesi yapmışım. O yüzden ben buradan bunu vereceğiz de bir dakika abi. Oyuncuların kısmından salak saçma şeyler yapmayalım. Şunu çalıştır kısmından Bernardo Silva'nınkini Gavi'ye aktaralım abi. Buradan puanımızın hiç boşa gitmesini falan da istemiyorum. Ki Gavi'nin özellikleri bence fena değil. Güzel bir kart açıkçası. Ben tatmin oldum Gavi'nin kartından. 110 gen ikon takasını yapacağız. Merak ediyorum ne gelecek. 3 tane de 109 gen oyuncu almam lazım. Hemen UCL'den 3 tane 109 gen oyuncu alalım. Ya ikon gelirse merak ediyorum. Ne yapacağız abi? Program diyeceğiz. 3 adet tamamen içerik olsun diye yapıyorum. Tekrardan bunu da açık bir şekilde sizlere belirtmek isterim. Başka bir amacımız yok. Rodri'den 10 milyon var. Ruben Dias'dan var. 9 milyon 200 bin. 9800'den bir tane satın aldım. Yani olabildiğince çok fazla para da harcamamaya çalışıyorum ama 10 milyondan bir tane daha alalım. Madem yorulacaksak. Bir tane de Müller. Bir 10 milyondan da Müller. Bayağı param gitti. Gelecek olan oyuncuyu da satacağım. Merak ediyorum abi. 27 milyon küsür bir şey eder mi? Hep birlikte bakacağız. Çok şanslıysam ya kar etme durumum var mı bilmiyorum. Belki hiç bile yoktur. Satın al dedik, Müller'i alamıyoruz. Bir dakika abi. Arama kısmına gidelim tekrardan. Kim varmış? 10 milyondan satın al. Muhtemelen şuradaki Müller'den vazgeçtik. Paramızı verdi ve gideceğiz abi. Zarar mı değil mi? Hep birlikte bakacağız. Umarım zarar değildir. 110 gen ikon takasını sırf içerik olsun diye yapıyorum ama bakalım. Şimdi deneyeceğim abi. 110 gen ikonlar UCL değil. Şuradan çok düşük oyuncular değildir inşallah ya. Hadi bakalım. Yani elde olan oyuncularla birlikte yapmam gereken bir takas diye inanıyorum. Oyuncu takasına gideceğim. 110 gen UCL takası, ikon takası. Hepsini ekledik abi. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Tahminimce Fernando Torres gelecek. Van der Sar da gelebilir. Yes, hadi bakalım. Merak ediyorum. 110 gen ikon takasını sizlerle birlikte yapıyoruz şu an. Hadi bakalım. 110 gen ikon takası. Ne geleceğini gerçekten merak ediyorum. Brezilya sağ bek Cafu'yu verdi. Milan Cafu sağ bek. Oo, bu arada benim sağ bek kimdi? 52 milyon 100 bin. Yani bilemedim iyi mi geldi kötü mü geldi ama Hakimi'ye artıkın veda diyeceğim. Hakimi'ye artık veda diyeceğim. Merak ediyorum bu arada Hakimi'nin şu anki pazar değeri kaç ama Hakimi'ye veda diyeceğiz. Artık kadromuzu biraz daha farklılaştırdığımızı ifade edelim. Satılan bir kart geldi bu arada. 54 milyon 700'den satabileceğim bir kart. Buradan 24 milyon gene 192 milyona gidebilirim. Ve bence bu kart kullanılır. İkon kadroma doğru da yavaş yavaş evrilmiş bulunmaktayım açıkçası. Güzel Garrincha, Raul. Hakimi de değiştiğim zaman bir tek Gavi ve Bellingham dışındaki tüm kadromun muazzam bir kadro olduğunu ifade edeyim. Bilmiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizce Hakimi satıp Cafu kadroda kalmalı mı? Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.